Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün videomuza harika bir şekilde başlıyoruz. Çünkü yeni evimizin bitmiş halini size göstereceğiz. Biliyorsunuz ki evimizi Bobby yakmıştı, kül etmişti. Ama merak etmeyin, biz daha iyisini yaptık. Katalina'cığım döneyim mi, hazır mı ev? Catalina.
Hazır hazır, ben içerideyim.
Allah Allah, niye elli beş saniye sonra cevap veriyorsun anlamıyorum. üç, iki, bir döndüm. Ve görmüş olduğunuz gibi Bobby evimizi yıkabilir, yakabilir, parçalayabilir ama biz evimizi çok daha güzel hale getirdik. Biliyorsunuz ki önceki bölümde dostlarım Koko'nun abisi gelmişti. Ekranda onu görüyorsunuz. Koko'nun abisi bize bir ev yaptı ve onların da yardımıyla beraber evimizin içini düzenledik. Şimdi size evimizi göstereceğiz. Bakın böyle dışarıda bir oturma yerimiz var. Çok güzel yani, mükemmel. Burada barbekümüz var. Evin içine giriyoruz. Bakın burada bilardo masamız var. Salonumuz var. Bak salonumuz çok güzel oldu Catalina. Gerçekten salonumuzu harika yaptı. Onun dışında burada bir misafir odamız var. Burada bildiğiniz güzel bir misafir odası yaptık. Misafir odamızda mesela bir misafirimiz geldiği zaman Catalina burada kalabilir yani. Güzel bir odamız var burada. Onun dışında buradan çıkıyoruz. Burada bilardo masamız var demiştim. Burada mutfağımız var. Bakın burada mutfak yaptık. Yani artık eski evimizden çok daha güzel bir eve sahibiz. Yani Bobby istediğin kadar evimi yakabilirsin. Sana buradan sesleniyorum. Umurumda bile değil. Değil mi Catalina?
Evet gel, üst katta çok güzel.
Hayır, önce dur mahzen inişi göstereceğim. Biliyorsunuz ki dostlarım eski evimizin bir mahzeni vardı. Mahzene direktman bakın buradan bir iniş yaptık. Ayrıca mahzenimize buradan bir inişimizin olmasından beraber bakın buradan da direkt dışarıdan da bir giriş var ama tabii buradan bir çıkış ayarlamadık. Dışarıdan direktman mahzene girebiliyorsunuz. Mahzenimiz de hala devam ediyor yani. Buradaki mahzen duruyor. Çünkü bu mahzeni seviyorsunuz biliyorum. Onun dışında üst kata çıkalım mı Catalina?
Evet hadi.
Hadi üst kata çıkalım. Bakalım üst katta ne varmış, üst kata çıkıyorum. Üst katta burada bir tane masa var. Bu masayı pek anlayamadım Catalina ben. Burada niye bu masa var?
Ee, bu ne için biliyor musun?
Ha.
Ee, böyle gerektiğinde üstüne bir şey koyarsın.
Anladım, güzel. Burada lavabomuz var. Bak lavabomuzda dostlarım oynayan aynamız var. Bak bak bak. Görüyor musun? Catalina gel içeriye. Bak Catalina da geldi. Görmüş olduğunuz gibi oynayan bir aynamız var. Çok güzel. Burada duşumuzu alabiliyoruz direktman. Bir tane duşumuz, bir de böyle şeyimiz var. Küvetimiz var. Harika duruyor. Tuvaletimiz de gelişti yani. Ve geldik yatak odamıza. Yatak odamız çok güzel Catalina ya. Yatak odamızı nasıl yaptın ya?
Çok güzel oldu.
Gerçekten var ya, evimiz bir rüya ev gibi oldu. Mükemmel yani. on üzerinden bu arada puanlayın evimizi. Mükemmel burası da. Onun dışında Catalina hemen e, başka ne var? Bu kadar yani. Bir de üstte bir tane çatı katı odamız var ama o odayı daha yapmadık.
Televizyonu sen mi koydun?
Evet onu ben koydum ya, eski televizyonumuz anı olsun diye. İçine içine girmiştim ya bunun. Buraya koydum işte. Burada sandıkları falan var ama zaten evi düzelteceğiz dostlarım. Evi daha geliştireceğiz, merak etmeyin. Ev güzel olacak. Ama dışarıda evimiz. Oo Koko hoş geldin.
Patron e, bir sıkıntı bir durum var. E, şey abim bir tane papağan gördü. Papağan çok garipmiş, seni çağırıyor.
Papağan mı gördü? Nasıl papağan gördü oğlum? Papağan ne alaka ya?
Vallahi bilmiyorum patron, gel işte.
Ne diyor bu Catalina? Dur ben geliyorum, bekle.
Ne papağanı ya?
Anlamadım, garip bir papağan görmüş herhalde. Allah Allah. Papağan ne alaka Koko?
Gel patron gel.
Tövbe tövbe. Ya oğlum papağan görmüş olabilir yani. Papağan gördü diye beni niye çağırıyorsunuz? Ben onu anlayamadım yani. Papağanlar olabilir dünyamızda.
Abi getirdim bak burada.
Ee, Zok abi durum nedir? Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Evet, büyük bir sıkıntı var. İleride bir tane papağan var ve hiç normal bir papağan değil. Büyük ihtimalle izleniyoruz boralo.
İzleniyor muyuz? Bir dakika bekle abi. Benim de eşyam yok. Bir dakika, ben oraya nasıl gelebilirim? Ee, şunu şöyle alsam, buraya koysam. Allah dur ya. Dur abi geliyorum. Bekle bekle geliyorum abi. Bekle geliyorum. Ben anlamadım abi ne dediğini hala senin yani. Şimdi papağan var diyorsun. Evet. Papağan nerede abi?
Bak karşı ileride görmüyor musun?
Evet, orada bir papağan var. E şimdi ben ne anlamam gerekiyor? Papağan var ve biz izleniyor muyuz?
Bak benim bir tane papağanım vardı. Ona beş yıl baktım. Papağanların nasıl davrandığını anlayabilirim. O karşıdaki papağan çok garip. Hiç hareket etmiyor ve sürekli buraya bakıyor. O papağan gerçek olmayabilir. Ve şu anda izleniyor olabiliriz.
Yok abi, ne alakası var yani, e, hani bizim tam düşmanlarımız var, evet haklısın, düşmanlarımız var ama düşmanlarımız bizi bu papağanla izleyeceğini hiç sanmıyorum yani.
Hiç öyle düşünme boralo. Ben oraya gitmeye korktum. Bir gidip bak istersen. O papağan normal değil. Yanına gittiğin zaman ne tepki verecek? Gidip bir görmeni istiyorum. Bakabilir misin? Ben birazcık pimpirikli bir insanım. Tedirgin oldum. Gidip bakar mısın papağana?
Bakarım abi, sıkıntı yok, bakarım, problem değil yani. Vallahi bakarım yani. Sıkıntı değil de ama çok gereksiz yani yere kuruluyorsunuz bence.
Patron ben sana bir şey diyeyim mi? Bak şu an papağanla çok bakışıyorum. Papağan bana hiç iyi bakmıyor yani. Bak şu anda çok net bakıyorum papağana. Hiç güzel bakmıyor bana bu papağan.
Ya durun Allah için ya, ne kadar kafaya taktınız. Tam bir gidip ben bir bakayım papağana, bekleyin. Ne papağanmış dostlarım, anlamadım ya, ne papağanmış ya. Bildiğiniz papağan işte. Papağan bizi nasıl izleyebilir ben anlamadım ki. Papağan. Papağan nasıl seslenir ki? Kask. Kask. Clay. Yas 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 Clay. Zoka abi bu tepki vermiyor da. Yani bence bu normal papağan, buna hiç uğraşmaya gerek yok. Gla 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 Clay. Yas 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 Clay. Papağan. Bak senden korkuyorlar. Buradan gider misin? Senin bir robot olduğunu düşünüyorlar herhalde bizim çocuklar. Papağan buradan bir gider misin? La gidiyor gidiyor işte. Dur takip edeceğim. Nereye gidiyor merak ettim. Tamam dostlarım, Zoka abiler tedirgin olmuşlar. Kıl kapmışlar bu papağandan. Tam olarak bu böyle papağan uçar mı lan? Yok bir dakika, papağanda harbiden bir gariplik var dostlarım. Hayvan gibi uçuyor. Nereye gidiyorsun? Dur. Oğlum böyle bir papağan yok dostlarım. Işık hızında uçuyor. Doğru söylüyor Zoka abi. Bu papağanda bir gariplik var. Normalde Minecraft'taki papağanlar böyle uçamaz yani. Vallahi bu papağanda bir gariplik var. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Harbiden bu papağanda bir gariplik var dostlarım, ben size söyleyeyim. Vallahi de billahi de bu papağanda bir gariplik var. Bir dakika, takip etmeye devam edeceğim. Bu sefer o tepedeki ağaca kondu direktman. Papağan dur, geliyorum bekle. Papağan bekle, geliyorum.
Boralo papağanı fark etti Kevin. Görüyor musun? Acele etmemiz gerekiyor. Planımız ortaya çıkmadan robotu köye göndermeliyiz. Robotun her şeyini hazırladık. Papağan fikri yanlıştı Kevin. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Robotu köye gönderiyorsun. Bunu yapmak zorundayız. Boralo'nun bitmesi gerekiyor.
Tamam Teddy. Bu arada ne zaman istediğimizi vereceksin?
İşimizi bitirdiğimizde ve boralo yok olduğunda istediğinizi alacaksınız Kevin. Dediğimi yap ve robotu köye gönder.
Boralo'yu bul ve ona gitmek için yola koyul.
Emredersin Kevin on beş kırk beş.
Tatlı papağan. Bak buraya gel tatlı papağan. Bu papağanda bir şey var dostlarım. Zoko doğru söylüyor. Tatlı papağan bak geldim sana bak. Bak bak geldim, dur artık. Dur bak gel bak dur şurada. Papağan bak yine gidiyor dostlarım. Bir yerlere gidiyor bak. Normal bir papağanın, Minecraft'taki bir papağanın böyle hareket etmesi imkansız. Gerçekten imkansız ya. Bu başka bir şey dostlarım. Papağan değil bu. Zoko harbiden şüphelenmekte haklıymış. Bir papağan bu kadar hızlı uçar mı? Yukarıdan uçar mı? İmkansız yani. Papağan böyle oraya uçar konar. Buradan durur oraya konar. Bu papağan başka hareketler yapıyor. Bak şu an köye gidiyor mesela. Papağan dur. Lan dur artık be. Dur be artık be. Dur be. Şu an papağan ateş ediyorum dostlarım, yapacak bir şey yok yani, durmuyor çünkü normal papağan değil, ben eminim. Birileri bizi izliyor olabilir. Şimdi bunu çözeceğiz dostlarım, merak etmeyin. O papağanı yakalayacağım. O papağanın ne, ne var o papağanda, bir şey mi var? Acaba birisi papağana mı dönüştü? Öyle bir şey de olabilir yani. Belki de birisi papağana dönüşmüş de olabilir. O, öyle bir ihtimal de var. Ne yapıyorsunuz? Katerina ne konuşuyorsunuz?
E papağanı laf ediyorlar ama.
Bir sıkıntı var. Ben eminim. Bir sıkıntı var. Bir etrafta bir bakmamız lazım. Başka papağanlar da olabilir.
Bence sana hak veriyorum Zoko abi bu arada. Papağan normal değil yani.
Bence de.
Bu papağanda bir sıkıntı var yani, normal uçuyor böyle havalara kadar jet gibi uçuyor. Bu insan olabilir, belki papağana dönüşmüştür.
Ben bir etrafa bakacağım. Koko benimle gel. Duruma bir göz atalım.
Nereye gidiyorsunuz?
Etrafa bakacağız patron.
Tamam dikkat edin. Dikkat edin. Katerina biz ne yapalım?
Ya papağan alt tarafı sadece ya.
Çok enteresan. Katerina bence ne yapalım biliyor musun? Köye iyice bir göz atalım, o papağanı bulalım, o papağanı yatıralım bir bakalım Katerina. O papağan ne ayakmış, ne yapıyormuş?
Ya minicik hayvan ne yapacak?
Buna bak.
Uçtu gitti zaten şu tarafa.
Arkana bak. Gaffur geldi. Gaffur, robotum geri döndü. Katerina robotum geri döndü. Gaffur iyi misin?
Nasıl nasıl döndü ki?
Bilmiyorum niye böyle hareketler yapıyorsun. Gaffur sen ölmemiş miydin dostlarım? Lav dünyasında Gaffur yanmamış mıydı?
Seni çok seviyorum Boralo.
Beni çok mu seviyorsun?
E bak işte, e düzelmişti. Artık teknik bir sorunu yok gibi de duruyor. Demek ki bir travma yaşaması gerekiyormuş. Gayet iyi yani. Seni de seviyor.
Hayır Katerina.
Ne hayır?
Gaffur'un bunları demesi imkansız. Ben bu robotu yaparken ona sevgi sözcükleri eklemedim. Yani bana hayatta seni seviyorum diyemez ya da başkasına. Şu an bize bir oyun oynuyor, ben sana söyleyeyim. Şu anda bize bir oyun oynanıyor Katerina. Gaffur eklenmiş. Bana sevgiyle alakalı şeyler söyledi dostlarım. Böyle bir şey söyleyemez. Ben Gaffur'u oluştururken ona sevgi sözcüklerini söyleme komutunu vermemiştim. Asla öyle şeyler söyleyemez yani. Papağan, Gaffur'un şu an buraya gelmesi.
Bir şeyler oluyor ama ne oluyor?
Büyük ihtimal Teddy ve Bobby ve Kevin büyük ihtimal. Artık kimse bunlar. Yüce Usta bize bir oyun oynuyor Katerina. Şu anda bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ayık olmamız lazım.
E Gaffur'a ne yapacağız?
Kafamda bir şey var.
Robot köye vardı Kevin. Sence bu durumdan şüphelenirler mi ha? Bir problem çıkar mı Kevin?
Şüphelenmeleri imkansız. Bu robot sürekli Boralo'yu sevdiğini söyleyecek.
Pekala Kevin. Hadi git Bobby'yi getir. Vakit kaybetmeden şu robotu patlatalım ve Boralo'dan kurtulalım.
Tamamdır Teddy.
Şu anda şöyle bir karar aldık dostlarım. Bu robotta bir gariplikler var. Ben sana söyleyeyim Catalina bak. Şu an beni full takip ediyor görüyorsunuz ki. Bildiğiniz sadece beni takip ediyor ve ben yani robotta sevgi sözcükleri eklemedim. Yani bunun konuşmalarını ben yazdım. Kendim yazdım. Ve robotta böyle bir konuşma yok yani. Seni seviyorum diyemez. Bakın şimdi sağ tıklıyorum.
Seni çok seviyorum Boralo.
Bak yine aynı şeyleri söylüyor. Bunu başkası yapmış Catalina. Yani bunu büyük ihtimalle...
Peşinde bırakmıyor bir de.
Evet peşimi de bırakmıyor yani bir anda kendi kendine niye benim peşimi bırakmıyor bilmiyorum. Şu anda birisi bize tuzak kuruyor olabilir. Bobby bize tuzak kuruyor olabilir. Bak ışınlanıyor falan garip garip. Catalina direktman şu kafesi yapalım bakın şu anda envanterinde nanoteknoloji camları var. Bu camlar dostlarım şöyle oluyor. Bu camları kıramıyorsunuz. Bu camları kırmanız için sadece benim bilgisayarımdaki bir konutun aktif olması gerekiyor. O yüzden şimdi bir tane e, nano cam yapacağız. Bir dakika çok fazla e, geniş yapma Catalina. Bir tane kafes yapacağım ve robotu bu kafesin içine sıkıştıracağım. Yani içinde kalır mı bilmiyorum. Bunu yapmamız gerekiyor. Direktman bu camlarla nanoteknoloji camlarıyla bu kafesi yapacağım ve bu kafesi yaptıktan sonra robotu içeride bırakmaya çalışacağım. Yani bilgisayarımda buraya getirdikten sonra komutlara girebilirsem robot burada kalır. Ve robotu bir süre buradan çıkarmayacağım çünkü robot çok tehlikeli hareketler yapıyor ve beni korkutuyor dostlarım. Gerçekten aşırı korkuyorum. Tamam şunları da ekleyeyim. Yani o yüzden de bu robotu bir kafesinin arkasına bir yere kapatmak lazım. Çatısını da kapatacağım. Bu robotu kafese kapattıktan sonra dostlarım robotun e, birazcık komutlarına bakmam gerekiyor. Çünkü bu robot hacklenmiş, ben size söyleyeyim. Yani bu robotun böyle hareketler yapması normal değil. Beni sevdiğini söylemesi de hiç normal değil. O yüzden de şu an kafesi yaptık. Catalina komut bloğu envanterinde mi?
Evet evet bende.
Tamam koy şuraya komut bloğunu. Baksana yanıma ışınlanıyor falan, bu nasıl, biz bunu kafese kapatamayacağız ki Catalina yanıma ışınlanıyor. Koy komut bloğunu yere, şalterleri ver, şalteri ver, ver şalteri. Bir tanesini koyman yeterli olacak, bir dakika. Tamam. Şimdi mantıken kapının açılması lazım şalteri çekince. Tamam mantıken bu şalteri çektiğimiz zaman bu kapının açılması gerekiyor. üç, iki, bir. Çektim. Tamam açıldı.
Açıldı. Tamam.
Tamam. Şimdi bu robotu bu kafese sokmamız lazım. Gel içeriye robot, gel içeriye. Gir gir gir. Heh, heh gir, gir. Normalde buna sağ tıkladığımda durması lazım. Tıklıyorum.
Seni çok seviyorum Boralo.
Dediği şeylere bakın, delireceğim ya. Delireceğim ya, bu robota ne yaptı bunlar? Catalina şimdi bak ben çıkar çıkmaz şalteri çek, tamam mı? Ya da bekle şimdi yapma, bekle dur bekle.
Tamam.
Bu robotu burada bırakmamız da lazım ama dostlarım yani bir yandan da niye böyle oldu bilmiyorum ya. Nasıl eklediler bunu? Bunu yapsa yapsa Bobby yapar yani, başkasının yapacağını. Baldi, Baldi mi o? Baldi! Baldi sana ne oldu öyle? Baldi, Baldi kolların niye böyle senin?
Kolları.
Niye mi? Çünkü en son Bobby ile Kevin beni yamulttuğundan beri kollarımı düzeltemedim Boralo. Doktor doktor gezdim. Kollarım düzelmedi. Beni yamultmuşlardı. Siz de beni bir havuza attınız. Kollarım uzamıştı, hatırlıyor musun?
E, hatırlıyorum.
Sonra kollarım bir anda kendiliğinden çekti. Şuraya bak, kollarım küçücük kaldı. Buna bir çözüm bulmalıyız. Hayatıma devam etmek istiyorum.
Ya Baldi vallahi biz seni kurtarmaya çalıştık. Sen yamuktun. Koko'da çalıştı olay. O videoyu hatırlayanlar vardır dostlarım. Koko ile Baldi yamulmuştu ve e, biz onların Grinox'un havuzuna atarak düzeltmiştik. Koko düzelmişti ama senin kolların nedense bir uzadı yani, anlayamadım onu ben. E, ama çözeriz, sıkıntı yok.
Ayrıca Kevin'i gördüm buraya gelirken.
O Kevin'e bedelini ödeteceğim ama bu kollarla yapamam.
Ke- Kevin'i mi gördün? Nerede gördün Kevin'i? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kevin'in yanında birisi var mıydı?
Hayır, sadece Kevin'i gördüm. Mağaranın içinden çıktı, sanki gizli bir yeri var gibiydi.
Gizli bir yeri var gibi miydi? Kevin'i bulduk Catalina. Kevin'i bulduk.
İsterseniz sizi oraya götürebilirim. Kevin'den intikam almalıyız. Belki onlar beni düzeltebilir.
Kevin oradaysa Bobby de oradadır Catalina. Bobby de oradadır. Robotun Bobby ekledi büyük ihtimalle. Teddy de oradadır. İntikam alabiliriz. İntikam alabiliriz. İntikam alabiliriz. Tamam. Direkt oraya gidiyoruz o zaman. Hadi.
Kapatmıyor muyuz robotu?
Deneyelim bir dakika dur. Koyayım bir içeriye. Catalina bas. Çek şalteri. Bir dakika dur. Direkt çıkacağım, tamam mı?
Tamam.
Catalina çeker çekmez çek şalteri. Çek! Çek! Şalteri çek! Olmadı. Nasıl çıktı o bloğun içinden bu?
Anlamadım. Engel olmuyor demek ki.
Bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç. Catalina bir kez daha deniyorum. Bu sefer çok hızlı çıkacağım. Senin de hızlı olman lazım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Çek! Abi ışınlanıyor bu, ışınlanması var Catalina, bir de ışınlanıyor bu. Ha delireceğim, bunu bu cama da içeriği de kapatamıyoruz. Bana bağlanmış resmen. Neyse bari sen bizi o konuma götür. Sen bizi direkt o konuma götür.
Lanet olsun. Bunlar niye buraya geliyorlar? O yeşilli adam da kim? Ya burayı öğrendilerse, ya o yeşilli adam onları buraya getiriyorsa? Risk alamam. Ben Teddy'yim. Ben asla risk almam. Kendimi korumaya almalıyım. Bana yaklaşamazlar. Koruma duvarlarını aktif etmeliyim. İçeriye kimse giremesin. Hepsini aktif edeceğim. Tüm duvarları aktif edeceğim.
Eee Baldi nerede gördün Kevin'i? Hadi artık daha ne kadar yürüyeceğiz merak ediyorum. Robot da beni hala takip etmeye devam ediyor dostlarım. Baldi nerede gördün? O ne lan?
İleride gördüm işte, bak şu karşıdaydı. Buradan sağ tarafa doğru gitti. Ben de sonra takip etmedim. O ne lan?
Ben de aynı tepkiyi verdim. Bir dakika. Baldi burası var mıydı daha demin? Böyle bir yer var mıydı? Burayı görmedin mi? Buradan mı çıktı Kevin?
Yok hayır, böyle bir yer yoktu eminim. Burası galiba yeni oluşmuş. Allah! Düştüm. Galiba burası yeni oluşmuş boralo. Kevin burada yürürken burası yoktu.
Catalina galiba Kevin'ler burada saklanıyorlar. Baksana. Galiba Kevin'ler burada. Sen de bir git artık üstümden benim be. Git şuradan be. Gitmiyordu dostlarım. Atamıyorum da. Saldırıyor. Sakin ol, dur. Dur sakin ol.
Dur, dur sakinleştir onu. Vurma ona.
Tamam yanlışlıkla yaptım, özür dilerim ya. Dur sağa tıklayayım düzelsin. Tıkladım. Tamam Catalina galiba şu an düzeldi. Tamam şu an galiba düzeldi, bir dakika. Tamam vurma, tamam sakin ol. Bilerek yapmadım, özür dilerim, dur. Baldi bize tam olarak bilgi vermen lazım. Kevin'i burada gördüm diyorsun değil mi?
Evet boralo burada gördüm. Buradan gidiyordu. Ama böyle mavi yerler yoktu.
Mavi yerler yoktu. Demek ki burası yeni oluşmuş. Kevin! Lan içeride misin Kevin? Aç lan kapıyı Kevin, aç kapıyı aç. Kevin kapıyı aç, bak girelim içeriye, haberin olsun. Kevin şu kapıyı aç. Dostlarım buraya koruma koymuşlar. Bakın burada koruma var. Buradan içeri bak, daha demin girdi bak bak bizim robot içeriye girebiliyor Catalina, onu gönderebilirim de beni takip et. Bak girdi, gördün mü? Bak içeride. Robot.
E, robot içeri girebiliyorsa onu yönlendirebiliriz.
Bak geri gidiyorum.
Oğlum bu robot nasıl bir şey? Bu robotu hacklemişler dostlarım, bak duvarın arkasından geçiyor. Kevin bak eğer içerideysen şu korumaları kaldır. Kaçacak yerin kalmadı. İstediğin kadar burada saklan. Kaçacak yerin kalmadı Kevin. Haberin olsun. Kaçacak yerin kalmadı. Sana söylüyorum. Çık dışarıya bak. Baldi seni burada gördüğünü söylüyor. Oğlum buraya bir girersem ben. Bak ben buraya bir girersem. Bak kalktı duvar. Yok kalkmamış. Ben buraya bir gireyim var ya Kevin. Ben buraya bir gireyim, sana göstereceğim gününü. Dostlarım biz buraya nereden girebiliriz? Biz buraya tam olarak nereden girebiliriz? Her yeri kapatmışlar Catalina.
Bir şey diyeceğim.
Ney?
Biz şimdi içeri giremiyoruz ya hani.
Evet.
Robot içeri girebiliyor ama yani ona patlayıcı bir madde koysak üstüne içeriden çökertiriz.
Olabilir ama Catalina direktman robota bir şey yapamıyorum ki şu an. Bak yukarıya çıktım. Bunları kaldırmayı denesem. Bir dakika, blok koyabiliyorum zaten. Bunu kaldıramıyorum. Yok Catalina, yukarıdan da girilmiyor buraya. Ya robot birazcık bize yardım etsen olmaz mı ya? Sana ne yaptılar böyle ya? Bak buraya gir. Gaffur robot içeriye gir. İçeriye gir. İçeriye gir. Yok Catalina beni dinlemiyor. Beni takip etme. Beni takip etme. Beni takip etme. Etme. Yok dinlemiyor dostlarım. Yaptığım robot beni şu an dinlemiyor. Bir yolunu bulmamız lazım Catalina içeriye girmenin. Kevin büyük ihtimal burada saklanıyor. Haberin olsun.
Kahretsin. Geldiler. Seslerini duyuyorum. İçeriye girmelerine asla izin vermeyeceğim. Ben yenilmem. Robotun kodlarını bilmiyorum ki. Şu aptal Bobby burada olsaydı şimdi robotu çoktan patlatmıştık. Planım suya düştü. Bu laptop sayesinde robotu kontrol edebilir miyim? Komut bilgim sıfır. Ama belki de robotu Boralo'ya saldırtabilirim. Bunu yapmalıyım. Yoksa beni yakalayacaklar.
Buradan giremeyeceğiz, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Buradan girmemiz mümkün değil. Onların dışarıya çıkmasını bekleyeceğiz dostlarım. O zaman onların bize dışarıya çıkmasını bekleyeceğiz. Ben de o sırada robotumu çözeceğim. Çünkü bu robot sürekli beni tak... Lan yine o niye vuruyor bana, ne oldu? Dur vurma, dur, niye vuruyorsun? Oğlum dur, koşma. Aa dostlarım koşuyor bir de. Lan vurma bana, yürü git. Bak gerçekten sen de bayağı da sert vuruyor. Sen de bozuşuruz, haberin olsun. Bak vallahi bozuşuyoruz. Lan vurma, öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Oğlum git şuradan. Abi yine yine ışınlanıyor bu benim yamult. Ay bir dakika, yamultsam mı? Evet. Kendi robotumu yamultmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama dostlarım bu robot bana sürekli saldırıyor ve benim peşimden geliyor. Hiç beni bırakmıyor. Yamultayım mı robot? Kendi robotumu yamultmak ne kadar mantıklı ama ama başka çarem de yok. Al! Yamulttum. Niye böylesin sen Gaffur? Seni kim ekledi ya? Kim ekledi seni dostlarım? Kendi robotumu yamultmak zorunda kaldım. Artık düzelmeyecek. Yani bilmiyorum düzelebilir mi? Lan! Nasıl düzeldi, delireceğim. Oha bir dakika. Böyle bir şey mümkün değil dostlarım. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Bu nasıl düzel nasıl düzelebilir böyle bir şey? Yam, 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 yamulmadan düzeldi. Böyle bir şey mümkün değil. Bir dakika, böyle bir şey mümkün değil. Düzelemez dostlarım, imkansız. Benden günah gitti. Benden günah gitti. Ya bırak peşimi artık manyak robot. Delireceğim ya, gelme artık. Sen bilirsin. Al, al. Ne manyak bir şeysin. Git diyorum sana. Oh, yavaş ol. Sen benim robotumsun. Bana saldıramazsın. Yapma. Dur. Kaç, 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 kaç.
Ne yapacağım? Kılıç atayım, kılıç. Al kafana. Abi bu metal ki. Kılıç buna işlemez. Al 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 al. Kurşun da işlemiyor. Ben dünyanın en güçlü robotunu yapmışım. Gel buraya. Ah. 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 Ah.
Aferin robot. İşte böyle. Boralo'yu kendi silahı ile vuracağım.
Nasıl gireceğim buraya? İçeride kim var? Kevin!
Yalnız hiçbir yerden girilmiyor buraya ya. Baldi, Baldi bir yer buldun mu? Açık var mı hiç?
Yok Catalina. Boralo'yla baktık ama bulamadık.
O nereye kayboldu? Yok ortada. Yani nereye gitti ki? Nereye gitmiş olabilir? Zaten dört yeri çevrili. Ben de her yerini baktım.
Bilmiyorum, daha demin robotla kavga ediyordu. Sonra yok oldu.
Ya o robot da iyice bozuldu. Ne tarafa gittiler? Ha? Göstersene bana ne tarafa gittiklerini. Bora, Bora nereye kayboldun? Robot neredesiniz ya? Nereye gittiniz? Hiçbir yerde de yoksunuz. O kadar uzaklaşmış olamazsınız ama ya. Bora! Gaffur! Bozulacak zamanı mı buldun Gaffur ya? Yok iler hiçbir yerde. Baldi, Baldi bak. Ben aşağı ineceğim, tamam mı? En azından Bora yoksa onu ara. Ben içeri girmeye çalışayım.
Peki Catalina, nereden gireceğim?
Aşağı doğru kazacağım yani. Belki boştur aşağısı, oraya bir deneyeceğim. Tamam hadi.
Dikkatli ol ama, sanmıyorum. Bu koruma çok büyük.
En azından deneyeceğim. Üstten giremiyorsak aşağıdan girebiliriz belki. Boraları ara, unutma.
Ah. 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 Lan vurma vurma. Manyak robot ya. Gel bakayım sen bir suya gir de devrelerin yansın. Hadi gel suya, gel suya. Suya niye gelmiyorsun? Seni ellerimle yaptım be, yazıklar olsun. Seni ben ürettim. Bana saldırıyorsun. Hemen ekleri verdin. Hemen ekleri verdin. Gelmeyecek mi suya? Ee, bekle. Dur bak. Bak su çok güzel ha. Su çok güzel. Attım. Attım suya attım. Suya attım. Of ya. Robotum bozuldu. Umarım oradan bir süre çıkamaz. Umarım seni tamir edebilirim. Dibe battı.
Robottan kurtuldum. Robotumu suya attım. Kendi ellerimle devrelerini yaktım ama en azından kurtuldum dostlarım. En azından kurtuldum. Manyak ya. Resmen o robot eklenmiş. Başka hiçbir açıklaması yok. Bunu Bobby'nin yaptığına yüzde yüz eminim. Baldi! Baldi! Katana nerede? Ne yapıyorsunuz? Katana nerede?
Boralo Katerina aşağıya doğru kazdı. Sen neredesin? Gel bak.
Nereye kazdı? Nereye kazdı? Nereye kazdı? Buradan mı kazdı?
Evet, bir deneyecekmiş içeriye girmeyi. Belki aşağıdan girebilirim dedi.
Bir dakika bekle, sen burada, geliyorum ben. Catalina! Neredesin? Catalina? Ne yapıyorsun?
Baksana. Bak buradan içeri girebiliriz. Yani burada bitiyor çünkü border.
Gerçekten bitiyor. Bana kazmayı versene Katerina çabuk. Benim kazmam yok. Ver bana kazmayı, geri çekil. Sen geri çekil. Galiba içeriye gireceğiz dostlarım. Bir dakika. Harbiden aklımıza bu hiç gelmedi ya. Niye aşağıdan bakmayı düşünmedik? Vallahi giriliyor Katerina. Girdim içeriye. Girdim. Vallahi girdim, dur. Girdim. Katerina bu arada robotu suya attım, bizim robotu. Devreleri yandı, haberin olsun.
Neden?
Çünkü saldırdı bana hayvan gibi, neden olacak? Kevin geliyoruz Kevin, haberin olsun. Bak buradan kaçamazsın Kevin. İçeriye geliyorum heş. Bak sakın kaçmayı deneme. Çünkü artık kurtuluşun yok oğlum. Artık kurtuluşun yok. Bak sakın kaçmayı deneme Kevin. Kevin sana sesleniyorum bak. Eğer sana zarar vermememi istiyorsan bana Bobby'yi getir, tamam mı? Eğer sana zarar vermememi istiyorsan bana Bobby'yi getir oğlum. Bir yere girdim.
İçerideyiz.
Kevin neredesin lan? Mekanı bulduk dostlarım. Mekanı bulduk Katerina, mekanı bulduk. Bunlar buradan bir şeyler yapıyorlar. Bak burayı korumada yapmışlar da bunlar nerede şu an bilmiyorum. Her an çıkabilirler, haberin olsun bir yerden bunlar.
Kaçmışlar bence.
Bilmiyorum neredeler şu anda. Teddy? Teddy! Nereye gidiyorsun Teddy, buraya gel. Oğlum. Şimdi seni benim elimden kim alacak Teddy ha? Şimdi benim elimden seni kim alacak?
Boralo dur, konuşabiliriz, bekle. İstersen önce bir masaya oturalım. Biraz konuşalım adamım, ne dersin? Sakin ol. Öncelikle sakin ol.
Lan ne sakin olacağım lan sen? Sen bana bu attığın kaçıncı kazık senin? Ne sakin olacağım ha? Bittin oğlum sen. Bittin lan sen, yürü. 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 Dur burada, sakın hareket etme. Dur burada, dur.
Bak Boralo, her şeyi geri alabiliriz. Anlaşma yapabiliriz seninle. Bana zarar verme. Eğer bana zarar verirsen her şey daha da kötüye gidecek. Bana inan.
Oğlum hala konuşuyor. Katerina bir de hala konuşuyor, bak çıldırtacak beni. Senin bu saatten sonra kurtuluşun yok. O elindeki çantayı bırakmak zorunda kalacaksın artık Teddy. Bittin oğlum sen, bittin. Ne oldu Kevin'la Bobby kankin yok mu ortalıkta? Ne oldu? Neredeler?
Bak, her şeye zarar verirsin, tamam mı? Anlaşma yapalım. Biz kötü bir şey için uğraşmıyoruz. Biz evreni dengelemek için uğraşıyoruz. Bobby ve Kevin da kötü değiller. Sana yardım etmek istiyorlar.
Lan bırak yalana bak ya. Şimdi o, yuka- o dışarıdaki e, şeyi nasıl kaldırıyoruz? Mavi sınır gibi bir şey var. Border gibi. Onu nasıl kaldıracağız?
Şalterlere, şalterleri yukarıya kaldır, tamam mı? Şalterleri yukarıya kaldır. Ama ondan sonra seninle düzgün bir istişare halinde olalım istiyorum Boralo. Düzgünce konuşalım, olur mu?
Aynen. Ben seninle çok güzel konuşacağım birazdan Teddy. Bunları galiba yukarı kaldırmamız lazım Katerina.
Ya yalan söylüyorsa?
Bilmiyorum. Oğlum.
Sen de hemen ama çektin.
Oğlum bak yalan söyle... Niye çektin? Bak yalan söylüyorsan gerçekten işini bitiririm Teddy senin. Bir şey ne oldu lan bunu çekince, ne oldu? Bir şey mi oldu? Ha?
Yok bir şey olmadı Boralo. İnan bana.
Aynen, ben sana çok güzel inanacağım şimdi. Ben sana öyle bir inanacağım ki Teddy var ya. Katerina şunun peşin, Başında bekle, bir şey yapmasın. Al şunu da. Al şu portal silahını da bekle. Eğer bir şey yapmaya kalkarsa direktman kafasına indir, tamam mı? Vur kafasına, kafayı vur.
Tamam.
Sakın hareket etme oğlum, bekle burada. Bekle. Duvarlar bir kalkmış mı ona bakacağım dostlarım. Kalkmış lan galiba. Harbiden kalkmış. Doğru şeyi çektirtmiş bize. Bari duvarlar kalktı.
Evet gördüm. İçeride Kevin var mı? Kollarımı düzeltsin.
Yok oğlum yok, Kevin yok içeride. Başka birileri var. Dur halledeceğiz şimdi. Sen burada kal bekle, tamam mı? Eğer biri gelirse bağır Baldi, tamam mı?
Tamam boralo tamam. Burası bende, merak etme.
Tamam merak etmiyorum, hadi kal burada bekle, geliyorum ben. Tamam dostlarım, şimdi şu Teddy'yi götürelim. Ben Teddy'ye neler yapacağım bakın izleyin. Teddy'ye neler yapacağım ben. Catalina, Teddy'yi direktman götürelim, tamam mı? Seni bir köye götürelim, senden bir her şeyi bir öğrenelim Teddy. Sen kimmişsin, neymişsin, neyle uğraşıyormuşsun, bizimle niye uğraşıyorsun, burada ne yapıyordun? Hepsini bir öğrenelim.
Bakın gerçekten konuşabiliriz.
Lan sus, hala konuşabiliriz diyorsun. Hala konuşabiliriz diyorsun. Catalina bana silah ver. Ver bana silah. Yürü lan, yürü. Yeni evine hoş geldin Teddy. Mutlu musun?
Ne evinden bahsediyorsun?
Evine geldin oğlum, evine geldin artık. Burada yaşayacaksın. Hey.
Beni nereye götürüyorsun boralo?
Geç lan sağa, sağa doğru git, sağa doğru git. Dur burada bekle. Bekle şurada.
Ne yapacağız bunu? Ya bir yere kaçarsa?
Kaçamaz Catalina. Fanusun içine hapsedeceğiz. Orada bir yirmi dört saat bekletelim diyorum. Ondan sonra da bunu bülbül gibi şakıtmaya başlayalım. Konuşsun full.
Çok mantıklı. Doğru düşünmüşsün. Belki yirmi dört saatten daha fazla olur çünkü hak etti.
Bence de. Teddy'yi burada biraz bekletelim. Belki aklına bir şeyler gelir, anlatmak ister. Biraz beklesin. Cam fanustan çıkmasının imkanı yok çünkü. Bekledikten sonra onu güzelce bir konuşturacağım Catalina. Neyin peşinde olduklarını, Yüce Usta'yı niye kurtardıklarını, Babilere ne yaptıklarını, her şeyi öğreneceğim. Bunu ben öğreneceğim. Eee Teddy, hazır mısın bakalım?
Ne yapıyorsun boralo? Bırak beni. Beni bırak.
Bırakmak yok lan, geç fanusun içine geç. Soktum.
Kapattım.
Lütfen beni çıkarın buradan. İki medeni insan gibi konuşabiliriz boralo. Çıkar beni buradan. Çıkar beni. Çıkar.
Aynen aynen, bak şu anda çıkardım, şu anda gidiyorsun. Ama rüyanda. <laughs> yirmi dört saat burada bekleyeceksin oğlum. yirmi dört saat seni burada bekleteceğim. Ne zaman kendine gelirsin ve bana her şeyi anlatmak istersin, o zaman seni buradan çıkaracağım.
Boralo bırakın beni. Her şeyi anlatırım. Ama önce düzgünce konuşmalıyız.
Şunların yeni evine baksana. Harika yapmışlar.
Şimdi sırası değil. Plana odaklan.